Çekil bari, tadı ne güzelmiş. ah <laughs> dişi, <laughs> ah dişim ağrıyor. Ah, <laughs> ah dişim çok kötü ağrıyor. Ah ağrıdan duramıyorum. Ben <laughs> de. Efendim çocuklar dişim ne de ağrıyorsunuz? Ne oldu ki dişinize? Şeker mi? Şeker Şeker parı mı yediniz? Ay! Çok mu ağrıyor dişiniz? Evet. Çocuklar bakayım dişlerinize. Aa Fatma <laughs> dişin ne hale gelmiş? Böyle bir dişi de ay çürümüş dişleriz çocuklar. Ne yapalım doktor mu çağıralım? Evet, diş doktor. Arıyorum doktoru. Bekleyin tamam mı siz burada? <laughs> doktor Bey hoş geldiniz. Kızlar Doktor Bey geldi. Dişlerini çürüttünüz. Doktoru çağırdım bak size. Kocaman inne getirdi size. <laughs> kork bak yok hayır onu şeker yerken düşünecektiniz. Bunlar dişler hep çürümüş. <laughs> çürümüş mü dişleri? Oktay Bey çürümüş mü? Çürümüş. Dişleriniz çürümüş çocuklar. <laughs> Gördünüz mü? Şimdi çekecek dişlerinizi. <laughs> Çürük dişlerin hepsini çek. <gülüyor> Çıktı. <gülüyor> Hepsi çürümüş. Şekerli şeyler yerseniz çürür tabi. <laughs> Bakalım başka çürükler var mıymış? Doktor bey hadi çekin dişlerini artık uyuştu galiba. İyice aç. İyice aç ağzını Fatma. Çektim. Tamam sıra buylemde. Bu de yemiş. Bulem bu dişini çekiyor doktor. Böyle şekerli <laughs> şeyler yersin dişleri çürür tabi. Sıçradım ya ama değil mi? Tamam. Teşekkür ederim doktor bey. Hmm, ederim. Kızlar geçtim dişlerini. Evet. Sakın tamam. bir daha şekerli şeyler yemeyin tamam mı? Tamam. Güle güle doktor bey. Bay bay. Be be. oh, oh, oh. <laughs> Çikolata çıkıyor. Kim dalıyor? Hulusi Nereye gitti bu çocuk ya? Tayin buradaydı. Hulusi neredesin? Sen ne yapıyorsun burada? Çikolata mı yiyorsun? Evet. Anneciğim çikolata şimdi yenir mi? Daha yemek yemedin. Hadi bırak çikolatayı. Hadi anneciğim bırak. Gel kaçma. Hülyesi. <laughs> bak bırak çikolatayı anneciğim. <laughs> Daha yemek yemedin ama. Hülyesi hadi gel. Nereye gidiyorsun? Bak kızacağım artık sana. Bak yeter diyorum ya. <laughs> Ay ne kadar çok yemişsin bak bitirmişsin. Hadi anneciğim bırak bak dişlerin çürür. Dişlerin çürür. Gel kaçma gel. Dur. Burada dur gel. Hadi bırak. Bırak onu. Bırak. Bırak gel bakayım. Gel içeriye. hadi, hadi geç geç. Sen burada dur tamam mı? Ben geliyorum şimdi. Ay yarılmamış çikolatayı ne kadar yemiş ya. Ne oldu öyleyse. Tabi o kadar çikolata yersin dişin ağrır tabi çikolata yeme dedim değil mi sana he? hiç beni dinlemiyorsun ne yapalım bu dişleri fırçalayalım mı tamam gel hadi fırçalayalım gel şuna bak ya dişlerin haline bak mahvolmuş dişlerin fırçala hadi anneciğim fırçala bakayım İyiçe fırçala fırçala dişlerine sür anneciğim he? fırçala bakayım geçiyor mu Sırt iyice. Sırt sırt sırt. Bakın dişlerini göster dişlerini. Evet geçiyor öyleyse iyice hırsal anneciğim. Hmm. Bir daha fazla çikolata yeme tamam mı anneciğim? Al Anne. Ne oldu Fatma? Nasıl yapıştı gözüne şeker? Nasıl yaptım? <laughs> Çocuklar. Bakın size şeker getirdim. Kim istiyor? <laughs> ne yapalım biliyor musun? Sayalım kim çıkarsa o alır şekeri. Hadi bir patma, sen say. Kartal soydum, başıcığıma koydum, derdi yalan uydurdum. <laughs> duma duma dum, kırmızı mum, dolapta pekmez yana yana Hadi dik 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 Hülyesi e çıktı şeker. Hülyesi e al bakalım bu şeker senin. Hadi bakalım ya Aa, Fatma. Üzüldün Tamam anneciğim ben sana alırım tamam mı? Hadi Hülyesi e sen ye. Hülyesi e sen ye tamam mı? Ben gidiyorum. Hadi Fatma. Ben sana alacağım tamam mı? alma.

yapıştı gözüne şeker. Hii. Nasıl yaptın Fatma? <laughs> anneciğim nasıl yaptın ya? Kim yaptı? Hülise. Ne yaptın ablanın gözüne şeker yapıştırmışsın? Yaramaz çocuk seni. Dur Fatma dur şuraya yat çıkartalım anneciğim dur. Dur acıyor mu? Ay, çok tamam acıyor. anneciğim. Tamam tam. Yat anneciğim yat çıkaralım. Acıyor mu? Dur bakalım çıkacak mı deneyelim bir tane. Dur bakalım. <laughs> Acıyor, nilicem. Acıyor, acıyor. Acıyor. Acıyor çıktı. Nasıl yapışmış küldüre ya? Çıktı bak. Ay gözünde yapış yapış oldu. Dikyalım tamam mı gözünü?